Fakat şunu gördük buraya geldiğimiz zaman, bir profesyonel çalışmadan daha ziyade kendimizi anlatma ihtiyacı gördük. Ağın'da hangi köye gitsek bizi gönülden karşılayan Ağın sevdalıları gördük. Ve bu gördüklerimizi de bir doküman haline getirmeye çalıştık. Tabii yaklaşık sekiz yüz dakika veya bin dakikalık bir çekimden otuz dakikalık bir doküman çıktı. Bazı dostlarımız sakın bize kırılmasınlar. Yani bizi bu kadar yordular, kısa gösterildi demesinler. Ama ulusal kanallarda ve uluslararası kanallarda yayınlanacak bir belgesel oluşturmaya çalıştık. Aslında filmin metnini yazarken ne gördüysem onu yazdım. Aslında e, filme de gördüklerimi anlatmaya çalıştım. Ağın'ın sancılarını gördüm, Ağın'ın güzelliklerini gördüm, Ağın'ın üretimlerini gördüm, Ağın'ın sıkıntılarını gördüm. Fakat bu arada başta Kaymakam Bey olmak üzere bu belgeselin çekimi esnasında bize organizasyonda yardımcı olan herkese çok teşekkür ediyorum. Meslek hayatımda gördüğüm en başarılı organizasyon vardı. Beş günde bütün Ağın'ı, bütün donanımlarıyla önümüze serdiler. Bir kusur varsa kendi üzerime alıyorum ve bu yüce gönüllü, güzel gönüllü insanlara bizlere verdikleri kıymet, değer ve önem için teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Öncelikle şunu ifade etmek isterim. Bizim aklımızda görselliğin, iletim, iletişim teknolojilerinin yoğunluğu nedeniyle e, görselliğin çok daha önemli olduğu bu zamanda kitap, broşür yayınlarının yanında belgesel tanıtımının daha etkili olacağı kanaati vardı. Bu kanaatle birlikte biz e, yapımcı, yönetmen arayışın içerisindeyken Bülent Bey beni bir gün aradı ve bizim bizim işimiz bu. Biz e, kendilerini tanıttı ve dedi sizler için ne yapabiliriz? Biz de iyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş dedik. Ben bila bedel, hiçbir karşılık beklemeden bu işi yapan Bülent Bey'e ve özellikle Bülent Bey Ağınlı, Ağın'a borcu var ama Hüseyin Bey'in yeri ayrı. Hüseyin Bey'e sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum hepinizin huzurunda. Sayın Valim, günümüzde kimse bu tür faaliyetleri karşılıksız yapmıyor. Ama demek ki onun gönlü zengin, gönlü geniş, dostluğu önemli tuttu. Ağınlıların dostluğunu önemli gördü ve böyle bir faaliyet yerine getirdi. Teknik, e, işin tekniğinde, kurgusunda, diğer montajında yapılan maliyetler içinde Ağınlı sponsorlarımıza ayrıca e, teşekkür ediyorum. Emeği katkısı geçen tüm Ağınlı ve Ağın'daki tüm e, mesai arkadaşlarıma, yine aynı şekilde muhtarlarımıza, köylerde katkı sağlayan, belgeselin çekiminde katkı sağlayan e, hanım ablalarımıza, teyzelerimize, e, beyefendilere, herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum. İnşallah bu belgesel tanıtımı ulusal kanallarda yayınlanır ve Ağın, Ağın'ın tanıtımına bir nebze olsun fayda sağlar. Ee, bunun ümidiyle biz bu işi gerçekleştirmeye çalıştık. Kusurlarımız varsa e, e, Hüseyin Bey bizden bilin dedi, ben de bizden bilin diyorum. Tekrar teşekkür ediyorum hepinize. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Sevdik fakat hiçbiri Ağın dedikleri yar gibi değil. Çok meyve devşirdik bağdan bahçeden, onun bağrındaki nar gibi değil. Ey akın, yeşilin, morun aşığı! Ey gönül tahtının son yakışığı! Yıldızın, güneşin, ayın ışığı, senin yüzündeki nur gibi değil. Türklerin egemenliğine giren ve ismini çevredeki beyaz topraklardan aldığı rivayet olunan küçük bir ilçe. Verimli topraklarının çoğu baraj gölü suları altında kalmış. Çevredeki akarsu yataklarının dolmasıyla ilçe baraj gölünün avuçladığı bir yarımada olmuş. Ağın bizi hoş bir sürprizle karşılıyor. İlçe merkezine vardığımızda binlerce yıllık geleneklerin yaşatıldığı yöresel bir düğünün ortasında buluyoruz kendimizi.
Nohut haşlama dediğimiz haşlaması yapılıyor. Nohut haşlandıktan sonra kızan kumda e, şey yapılıyor. Tabii ki o kum kızdığı zaman o şey yapıyor. E, kıvamına geliyor.
Ağın leblebisine özellik kazandıran sırrın, bölgede yetişen nohutların doğal bir kum içerisinde yöresel şartlarda maharetli ustalar tarafından içine gönül katılarak hazırlanışı olduğunu anlıyoruz.